Şimdi artan azalan fonksiyonların hesaplanması durumunda türevin köklerini bulup işaret tablosu incelemesi yapıyorduk. Bu işaret tablosu sayesinde artan azalan olduğu aralıkları belirliyorduk. Sevgili arkadaşlar, peki bu artanlıktan azalanlığa yahut azalanlıktan artanlığa geçilen noktalar nasıl noktalardır sorusuna cevap arayacak olursak bu sefer fonksiyonların ekstremum noktaları devreye girer. Ekstremum adından da anlaşılacağı üzere uç noktalar ya da sıra dışı noktalar olarak değerlendirilir. Biz daha öncesinde parabolde tepe noktası görmüştük. Bu aslına bakarsanız bir ekstremum noktadır. Eğer parabolünüzün kolları yukarıya doğruysa dip yaptığı noktayı bulursunuz. Yine parabolünüzün kolları aşağı doğruysa bu sefer de maksimum, yani ulaşabildiği en büyük değere ait noktayı belirlemiş olursunuz. Şimdi bu noktalar türev sayesinde çok daha pratik bir şekilde bulunabilir. Bunu görmeye çalışalım. Arkadaşlar bunlara ekstremum noktalardır denir. Bir fonksiyon grafiğinde ekstremum nokta neyin nesidir? Bunu açıklamaya çalışalım. Mesela biçiminde bir f fonksiyonuyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu f fonksiyonu grafiğine baktığınızda sağ taraftan sonsuza gittiğini, sol taraftansa eksi sonsuzdan geldiğini görebilirsiniz. Fakat bu eksi sonsuzdan gelip artı sonsuza gitme eyleminde fonksiyonumuzun tepe yaptığı, fonksiyonumuzun çukur yaptığı noktalar yer alır. İşte bu noktalar ekstremum nokta olarak adlandırılır. Ekstremum noktalardır ancak birinci nokta için söylüyorum. Yani apsisi A olan nokta için söylüyorum. Bu bir yerel maksimum noktası olarak adlandırılır. Dikkat ederseniz yerel maksimum dedim. Yani bu bölgeye has noktalarda fonksiyon alabileceği en büyük değer yahut fonksiyon değerinin en büyük olduğu nokta bu noktadır denir. Aynı durum yine B, apsisi B olan nokta için de geçerlidir. Buna da yerel minimum değeridir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bu bahsi geçen fonksiyon grafiğinde mutlak maksimum veya mutlak minimumdan bahsedemeyiz. Çünkü sağ tarafta sonsuza, sol tarafta da eksi sonsuzdan gelen bir eğriyle karşı karşıyayız. Pekala. Bir başka fonksiyon grafiği çizelim. Bu fonksiyon grafiği de bu sefer artı eksi sonsuzda dolaşmasın biçiminde olsun.
Bu sefer sayı değeri vererek ilerlemek istiyorum. Eksi 3, eksi 2, artı 1 ve 5. Y ekseninde de 3, 4, eksi 2, eksi 1 ile karşılaşmış olalım. Sevgili arkadaşlar, yine fonksiyonumuzun tepe yaptığı, çukur yaptığı noktalarla karşı karşıyayız. Eksi 2'ye 3 noktası fonksiyonumuzun bir yerel maksimum noktasıdır. Yine fonksiyonumuzun maksimum noktalarından bir tanesi 5'e 4 noktasıdır. Fonksiyonumuzun minimum yaptığı noktalardan bir tanesi eksi 3'e eksi 1 noktasıdır. Yine fonksiyonumuzun minimum yaptığı noktalardan bir tanesi 1'e eksi 2 noktasıdır. Şimdi bu noktaları kıyaslamak istiyorum. Şöyle ki maksimum noktalar içerisinde en yukarıda olan nokta 5'e 4 noktasıdır. Buna mutlak maksimum denir. Yine eksi 3'e eksi 1 pardon eksi 2'ye 3 noktası da bir maksimum noktasıdır. Fakat bu bölgesel, yani bulunduğu bölgede bir maksimum noktasıdır. O halde buradan şöyle bir sonuç çıkar. Yerel maksimum noktaları içerisinde en yukarıdakine yahut en büyüğüne biz mutlak maksimumdur diyoruz. Aynısı minimumlar için de geçerlidir. Yerel minimumlar içerisinde en aşağıda olana da biz mutlak minimum noktasıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu iki grafiği kıyasladığımda yukarıdaki grafikte max min noktaları dediğim, daha doğrusu yerel max ve yerel min noktaları dediğim noktalarda grafiğinize teğetler çizecek olursanız bu teğetlerin x eksenine paralel teğetler olduğunu görürsünüz. Nitekim x eksenine paralel olması bu teğetlerin eğimini sıfır yapar. Teğetin eğiminin sıfır olması bu noktalarda türevin sıfır olmasını gerektirir. O halde fonksiyonun maksimum ve minimum olduğu noktalarda türev sıfır olabilir. Sevgili arkadaşlar, türevin sıfır olması yeterli midir? Bunu araştıralım. X eşittir a noktasında bir yerel maksimum noktası olduğunu söylemiştik. A'nın solunda ve sağında fonksiyon grafiğine teğetler çizerek bu teğetlerin eğimlerini kıyaslayalım. Eğer A'nın solunda herhangi bir noktadan teğet çizecek olursanız bu teğetin x ekseniyle bir dar açı yaptığını, dolayısıyla eğiminin pozitif olması gerektiğini, bir başka deyişle A'nın solunda türevin kesinlikle pozitif olması gerektiğini söyleyebilirsiniz.
Eğer A'nın sağında fonksiyon grafiği üzerinde bir nokta belirleyip bu noktadan teğet çizecek olursanız bu teğetin de x ekseniyle bir geniş açı yaptığını göreceksiniz. Geniş açı olması tanjantın sıfırdan küçük, eğimin sıfırdan küçük, türevin sıfırdan küçük olmasını gerektirecektir. O halde türevin sıfır olduğu noktalarda türevin işaret değiştirmiş olması gerekir. Bir başka deyişle fonksiyon türevinin sıfır olduğu nokta şayet türevin bir tek kat köküyse o nokta için bir maksimum ya da minimum, kısaca ekstremum noktadır diyebiliriz. O halde ekstremum ya da maksimum nokta belirleyebilmek için türevden faydalanabiliriz. İkinci grafikte ise yine maksimum veya minimum noktalarını belirlerken bu noktalardan teğetler çizmeye kalktığımızda maalesef teğetler çizemiyoruz. Yani x eşittir eksi 2 noktasında fonksiyonunuza bir teğet çizin dediğimde biçiminde çizebildiğiniz gibi kimileriniz de biçiminde çizebilir. Fakat bu farklı teğetler olduğundan eğimlerin farklı olmasını gerektirir. Türev varsa bir tanedir arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki her ekstremum noktada türev olmak zorunda değildir. O halde ekstremum noktaları bulmak için türevden faydalanılabilir sevgili arkadaşlar. Ancak her ekstremum noktada türev olmak zorunda değildir demiştim. Bunu da lütfen dikkate alın. Sonuç olarak birinci türevin tek kat kökleri ekstremum noktalardır deyip şimdi sorulara geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bir örnekle devam edelim. Fx eşittir x küp eksi 3x kare eksi 9x artı 2 fonksiyonunun maksimum noktasını bulunuz. Ya da noktalarını yahut maksimum minimum noktalarını, bir başka deyişle ekstremum noktalarını bulunuz şeklinde bir soruyla karşılaştık. Yapılması gereken türevin köklerini bulmak olacak. O halde f fonksiyonun türevini alalım. Türev aldığımda 3x kare eksi 6x eksi 9 ile karşılaşacağım. Türevi 0'a eşitleyip türevin köklerini bulmak istiyorum. Hepsini 3 ile sadeleştirecek olursak arkadaşlar x kare eksi 2x eksi 3 ile karşılaşırız. Nitekim çarpanlarını ayırdığınızda x eksi 3 x artı 1 olacaktır. O halde türevinizin kökleri 3 ve eksi 1'dir diyebiliriz. Şimdi türeve has işaret tablosunu yapacak olursak eksi 1, 3, eksi 1 türevin 0, 3 türevin 0 olduğu noktalardır. Yine türevin işaret tablosunu yaptığımda tıpkı artan azalan fonksiyonlarda artan azalan olduğu aralıkları arar gibi Artı, eksi, artıyla karşılaşırım. O halde f fonksiyonunun arttığını, azaldığını, arttığını söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere türevin kökleri dediğimiz eksi 1 ve 3 aynı zamanda tek kat köktürler. Bu da bu noktaların ekstremum noktaların apsisleri olduğu anlamına gelir. Aşağıdaki okların yönlerine dikkat ederek eksi 1 apsisi eksi 1 olan noktanın bir maksimum noktası olduğunu, apsisi 3 olan noktanın da bir minimum noktasının apsisi olduğunu söyleyebiliriz. O halde eksi 1'e f1 f eksi 1 noktası maksimum noktasıdır. Yine 3'e f3 noktası da minimum noktasıdır denir. Sevgili arkadaşlar, fonksiyonunuzun maksimum noktasının ordinatı fonksiyonun alacağı en büyük değeri verir. Yani bu fonksiyonun alabileceği en büyük değer nedir dediğinde bizim f-1'i, alabileceği en küçük değer nedir dediğinde ise yine f3'ü hesaplamamız gerektiğini bilelim. Gördüğünüz üzere fonksiyonun ekstremum noktaları aranırken tıpkı artan azalan olduğu aralık aranırmışçasına türevin işaret tablosu, türevin işaret tablosundaki köklerin tek kat kök olup olmadığı ve fonksiyon için çizmiş olduğumuz okların birleşmesi durumunda ortaya çıkan noktaların tepe veya çukur yapması bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Eğer bunları dikkate alacak olursak fonksiyonumuzun ekstremum noktaları hakkında da bilgi sahibi olabiliriz diyor. Sorulara geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, aşağıda eksi 5 artı 5 kapalı aralığı üzerinde tanımlı bir f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, türevinin grafiği dediği zaman benim aklıma hemen işaret tablosu geliyor. Siz de bu şekilde düşünebilirsiniz. Eğer işaret tablosundan faydalanmak istemiyorsanız x ekseninin altında ve üstünde olduğu aralıklara dikkat edin. Bu aralıklarda artan azalan olduklarını söyleyebilir. Yine x eksenine değdiği, x eksenini kestiği noktaların yine ekstremum noktaların apsisleri olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak işaret tablosu yapmak görsel anlamda bir tık daha dikkatli olmamızı sağlar sevgili arkadaşlar. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur araştırıyoruz. Şimdi türevinin grafiğini vermesinden ötürü ben hemen bu grafiğin x eksenini kestiği noktalara bakarım. X eksenini kestiği nokta 0 olup X eşittir 0 türevin köküdür. Sevgili arkadaşlar, sıfırın sağında grafiğin x ekseninin altında olması eksi sıfırın solunda grafiğin x ekseninin üstünde olması artı olmasını gerektirir türevin. O halde fonksiyonum sıfıra kadar artan bir fonksiyonken sıfırdan sonra azalıyordur denir. Şimdi bu çizmiş olduğum işaret tablosu ile aşağıdaki öncüllerin doğruluğunu araştıralım. Sevgili arkadaşlar, birinci öncülde fonksiyonun f fonksiyonunun x sıfırdan büyük olduğu durumlarda azalan olduğu söyleniyor. Nitekim işaret tablosu da aynısını söylüyor. O halde x büyük sıfır için fonksiyon azalandır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, f eksi 2'nin f0'dan, f0'ın da f2'den büyük olduğu söyleniyor. Şayet türev grafiğinde bunu değerlendirecek olursanız doğruymuş gibi görünebilir. Ancak biraz önce öğrendiğimiz ekstremum noktalardan faydalanarak eğer aşağıdaki okları birleştirirseniz x eşittir 0 noktasının bir maksimum noktası olduğunu, 0'a f0'ın maksimum noktası olduğunu söyleyebilirsiniz. Bir başka deyişle f0 diğerlerinden daha büyük olmalıdır. O halde f-2'nin f0'dan büyük olduğunu söyleyemeyiz sevgili arkadaşlar. F fonksiyonunun x eşittir eksi 2 ve x eşittir 2 noktalarında yerel ekstremum vardır diyor. Yerel ekstremumun olması bu noktalarda türevin 0 olmasını gerektirir. Ancak ne eksi 2'de ne de artı 2'de fonksiyonumuzun türevi 0 değildir. Bu da 3. öncülünde yanlış. Sorumuzun cevabında yalnız 1 olmasını gerektirir. Diyor, bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur araştırıyoruz. Yine türevin işaret tablosuyla başlamak istiyorum. Ancak burada sürekli kelimesinin altı çizilmiş. Buna dikkat çekmek istiyorum. Türev grafiğine baktığınızda x eşittir 0 için türevin tanımlı olmadığını görüyoruz. X eşittir 0'da türev yoktur. Ancak fonksiyon süreklidir. Bu belirtilmiş. Bu da fonksiyonun x eşittir 0 noktasında teğetinin eğiminin olmadığı, fakat x eşittir 0 noktasında bir kopmanın da gerçekleşmediği yahut boşluğun da gerçekleşmediği anlamına geliyor. Bir başka deyişle bu nokta bir sivri uç olmalıdır sevgili arkadaşlar. Diyor ve işaret tablosunu inceleyerek başlıyorum. Arkadaşlar, fonksiyonumuzun türevinin sıfırda kökü yoktur.
Ancak 0 için tanımsızdır diyeyim. Ancak 0'ın sağında türevi negatif, solunda ise pozitif olduğunu görüyoruz. Bu fonksiyonumuzun 0'ın solunda artan, sağında ise azalan olması anlamına gelir. X eşittir 0 noktasında yerel maksimumu vardır diyor. Arkadaşlar x eşittir 0 noktasında yerel maksimum olup olmadığına türev maalesef cevap veremiyor. Pekala, bunun olup olmadığını nasıl inceleyeceğiz? Şimdi bunun üzerine biraz konuşalım. Fonksiyonumuzun türevinin grafiğine bakılarak x sıfırdan küçükken 3, x sıfırdan büyükken eksi 2 şeklinde olduğunu görüyoruz. Bu fonksiyonun kendisi hakkında bize fikir verebiliyor arkadaşlar. Şöyle ki türevi 3 olan fonksiyonun 3x artı c1, türevi eksi 2 olan fonksiyonun ise eksi 2x artı c2 olduğunu küçük bir integral alma işlemi sayesinde söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, x'in sıfırdan küçük olması durumunda yukarısı, x'in sıfırdan büyük olması durumunda aşağısı geçerlidir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir husustan bahsetmek istiyorum. Fonksiyonumuz x eşittir 0'da tanımlıdır. Dolayısıyla x eşittir 0 içinde fonksiyonun değeri olmalıdır. O halde yukarıda ya da aşağıda eşitlik söz konusu olmalıdır. Ben aşağıdan yana kullanıyorum. Ha, yukarıda desek olmaz mıydı? Elbette olurdu. Ancak ikisine birden demememiz gerekir. Sevgili arkadaşlar, bu fonksiyonun sıfır noktasında sürekli olduğunu zaten sorunun başında söylediğinden, daha doğrusu fonksiyonun sürekli olduğunu söylediğinden, o halde x eşit 0 için de sürekli olmalıdır. O halde fonksiyonda x yerine 0 yazdığım zaman yukarıdaki dalla aşağıdaki dal birbirine eşit olmalıdır. Nitekim yukarıda ve aşağıda x yerine 0 yazacak olursak bu c1 ve c2'nin birbirine eşit olduğu anlamını taşır. O halde c1 ve c2 için birbirine eşit diyecek olursak ben bunların yerine de c diyerek fx fonksiyonumu yeniden yazmak istiyorum. O halde fx fonksiyonu 3x artı c x sıfırdan küçükken eksi 2x artı c x sıfırdan büyük ya da eşitken şeklinde tanımlanabilir. Şimdi öncüllerin doğruluğunu araştırabiliriz. F2 arkadaşlar, f2 aşağıdaki dalda yerine yazılacak olursa eksi 4 artı c. F1 yukarıdaki, pardon yanlış söyledim. Eksi 2 yukarıdaki dalda yerine yazılacak olursa Sevgili arkadaşlar, eksi 6 artı c. Evet, maalesef 2 yazacağım yerde eksi 2'den bahsettim. O halde doğru yapmıştık. X yerine 2 yazdığım takdirde aşağıdaki dalda eksi 4 artı c. X yerine 1 yazdığım zaman da eksi 2 artı c ile karşılaşırım. O halde f2 eksi f1 birbirinden çıkarttığımız zaman eksi 2 olarak karşımıza çıkar. Yani birinci öncül doğrudur. F fonksiyonunun x eşittir 0 noktasında yerel maksimumu vardır diyor. Sevgili arkadaşlar, bunun olup olmadığını görmek için f fonksiyonunun grafiğini çizerek x eşittir 0'ın konumunu belirleyebiliriz. Şöyle ki x sıfırdan küçükken 3x artı c. Arkadaşlar 3x artı c fonksiyonu eğimi pozitif olduğundan c'nin yerini bilmediğimizden ötürü x'e 0 verince c gelecek. C'yi yukarıdan alıyorum. İsterseniz aşağıdan da alabilirsiniz. X sıfırdan küçükken dediği için ben biçiminde bir grafiktir diye söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, ikinci fonksiyonumuz, ikinci dalımızın grafiği ise yine x yerine 0 yazdığım zaman c çıkacağı için biçimindedir denebilir. Gördüğünüz üzere fonksiyonumuzun grafiği x eşittir 0 noktasında c değerini alıyor ve x eşittir c fonksiyonun, pardon, y eşittir c fonksiyonun en büyük değeri oluyor. O halde f fonksiyonunun x eşittir 0 noktasında yerel maksimumu vardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Üçüncü öncüle gelince ikinci türev fonksiyonu x eşittir 0 noktasında tanımlıdır diyor. Arkadaşlar fonksiyonumuzun sıfırda türevi yoktur. Dolayısıyla türevin olmadığı bir noktada ikinci türevden bahsedilemez. Bu nedenle üçüncü öncül yanlıştır deyip doğru cevabın C olduğunu söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, oldukça fazla yorum yaptığımız bir soru oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar zaman zaman bu tür yorumlar yaparak soruların cevaplarını bulabiliyoruz. Diyor, bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, yine bir öncüllü soru arkadaşlar. Yine bir türev grafiği. Yine türev grafiğinden faydalanarak bir işaret tablosu hazırlayacağım. Ve işaret tablosu sayesinde aşağıdakilerin doğruluğunu araştıracağım. Sevgili arkadaşlar, türevimin grafiği verilmiş. Türevimin x eşittir a noktasında 0 olduğu söyleniyor. A'nın sağında türev grafiği x ekseninin altında olduğu için eksi. A'nın solunda türev grafiği yine aşağıda olduğu için yine eksidir diyor. A'nın türevimin çift kat kökü olduğunu söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, o halde f fonksiyonu sürekli azalıyordur denir. Evet, buna göre f fonksiyonu ile ilgili f fonksiyonu sürekli azalandır diyebiliriz.
FA bir yerel maksimum değeridir diyor. Arkadaşlar yerel maksimum değer olabilmesi için gördüğünüz üzere işaretin değişmesi, bir başka deyişle A'nın tek kat kök olması gerekirdi. Nitekim böyle bir durum söz konusu değil. Bu sebeple FA için bir yerel maksimum değeridir diyemeyiz. F fonksiyonunun x eşittir a noktasında ikinci türevi tanımlıdır diyor. Tanımlı değildir diyor. Ve doğru söylüyor. Çünkü x eşittir a noktasında türevimiz sivri uç yapmış. Bu noktada teğetler birbirinden farklıdır. Dolayısıyla türevin türevi x eşittir a noktasında yoktur arkadaşlar. O halde üçüncü öncül de doğrudur diyor. Doğru cevabın 1 ve 3 olduğunu söylüyoruz. Yine bir başka soruyla devam edelim. Sevgili arkadaşlar, yine bir türev grafiği verilmiş. Fonksiyonun kendisi hakkında yorum yapmamız isteniyor. Kesinlikle doğru olan cevap soruluyor. Yine türev grafiği verildiği için işaret tablosu yaparak sonuca ulaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar türevimizin x eksenini kestiği noktalar eksi 3, eksi 1 ve 3 olup 3 tanedir. Şimdi işaretleri belirleyecek olursak 3'ün sağında grafik x ekseninin altında, eksi 1 ile 3 arasında üstünde, eksi 3 ile eksi 1 arasında altında, eksi 3'ün solundaysa üstünde olduğunu görüyoruz. O halde şimdi fonksiyonun kendisi hakkında artanlık, azalanlık hususunda bilgi sahibi olabiliriz. Okların yönleri artan azalan oldukları aralıklarda söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi A şıkkında eksi 2, eksi 1 aralığında artandır diyor. Arkadaşlar eksi 2, eksi 1 aralığı buraya karşılık geldiğinden bu aralıkta fonksiyonun azalan olduğunu görüyoruz. O halde A şıkkı doğru değildir. 0-3 aralığında fonksiyon azalandır diyor. Hayır, 0-3 aralığında da fonksiyonun artan olması gerekir. Bu arada bu aralığı tabii ki eksi 1 3 aralığı olarak alacağız. Ancak eksi 1 3 aralığında artansa zaten 0-3 bunun bir alt aralığı olduğu için burada da artandır denir. X eşittir 1'de yerel maksimumu vardır diyor. Arkadaşlar yerel maksimum olduğu noktalar x eşittir eksi 3 ve x eşittir 3 noktalarıdır. Dolayısıyla C şıkkı içinde doğrudur diyemeyiz. X eşittir eksi 1'de yerel maksimumu vardır diyor. Hayır. Okları birleştirdiğim zaman burada bir çukurla karşılaşırım. Dolayısıyla x eşittir eksi 1'de yerel maksimum değil, yerel minimumun olması gerekir. X eşittir eksi 3'te bir yerel maksimum vardır diyor. Evet arkadaşlar doğru söylüyor. X eşittir eksi 3 noktasında okları birleştirdiğimiz zaman bir tepe noktasıyla karşılaşıyoruz. Bu da fonksiyonun bu noktada yerel maksimumu olduğu anlamına geliyor sevgili arkadaşlar.
Evet, gelelim bir sonraki soruya. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden gerçel katsayılı bir p polinom fonksiyonunun köklerinden ikisi eksi 5 ve 2'dir. Px'in x eşittir 0 noktasında bir yerel ekstremumu olduğuna göre 3. kökü kaçtır arıyoruz. Sevgili arkadaşlar, baş katsayının 1 olması p polinomumuzu yazarken köklerinden bir tanesi eksi 5, yani çarpanlarından bir tanesi x artı 5. Köklerinden bir tanesi 2, yani çarpanlarından biri x eksi 2. Ve üçüncü kökü bilmediğimiz için bu da eğer k olacak olursa x eksi k biçiminde olması gerekir. Px'in x eşittir 0 noktasında yerel ekstremumu olduğuna göre demek, p fonksiyonunun x eşittir 0 noktasındaki türevinin 0 olması demektir sevgili arkadaşlar. Polinomlar sürekli fonksiyonlardır. Tanım kümesi reel sayılar olan fonksiyonlardır. Dolayısıyla x eşittir 0 noktasında türev var mı yok mu kaygısı taşımamıza gerek yok. Bu nedenle p'nin türevi 0 için 0'dır diyebiliriz. O halde benim yapmam gereken yukarıdaki p polinomunun türevini alıp x yerine 0 yazarak 0 eşitleyip k'yı bulmak olacak sevgili arkadaşlar. O halde p fonksiyonunun türevini alacak olursak, bunun için tabii ki birincinin türevi çarpı ikinci çarpı üçüncü artı ikincinin türevi çarpı birinci çarpı üçüncü artı üçüncünün türevi çarpı birinci çarpı ikinci yapabilirsiniz. Eğer ben bunu yapmakta güçlük çekiyorum derseniz ilk iki parantezi çarpıp sonra çarpımın türevinden rahatlıkla sonuca ulaşabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. P polinomu için x kare eksi 2x artı 5x artı 3x eksi 10 çarpı x eksi k diyerek türev alacağım sevgili arkadaşlar. Birincinin türevi 2x artı 3 çarpı x eksi k. İkincinin türevi 1 olduğundan 1 çarpı x kare artı 3x eksi 10 olacaktır. X yerine 0 yazdığınız takdirde arkadaşlar p'nin türevi 0, 3 çarpı eksi k artı eksi 10 olacaktır. Bunu da 0'a eşitlediğiniz takdirde eksi 3k'nın 10, k'nın ise eksi 10 bölü 3 olduğuyla karşılaşırsınız. Bu da demek oluyor ki bahsi geçen polinomun 3. kökü eksi 10 bölü 3'tür sevgili arkadaşlar. Evet. Ekstremum noktalarla alakalı sorularımızı çözdük. Şimdi maksimum minimum problemlerine geçeceğiz.